Bazı mesajlar vardır, kulağa iddialı gelir ama içinde bir huzur taşır. Korkutmaz, zorlamaz, acele ettirmez. Meleklerin bugün getirdiği mesaj da tam olarak böyledir. 2026 yılı senin için sadece yeni bir takvim yaprağı değil, daha somut, daha köklü ve daha güvenli bir başlangıcın işaretidir. Ev sahibi olmak burada sadece bir mülk anlamına gelmez. Bu, hayatında yerleşme enerjisinin aktive olduğunu gösterir. Bu video şu anda karşına çıktıysa bunun nedeni hayal kurman değil. Çünkü melekler zamanlaması gelmemiş bir mesajı kimseye ulaştırmaz. Uzun süredir güvende hissetme ihtiyacı, kök salma arzusu ya da artık bir yere ait olmalıyım duygusu içten içe artıyorsa bu tesadüf değildir. Melekler bu hissin 2026 ile birlikte somut bir karşılık bulacağını söylüyor. Ev sahibi olmak sadece dört duvar değildir. Bu bir istikrar, bir düzen ve ben buradayım deme halidir. Melekler son yıllarda yaşanan belirsizliklerin, taşınmaların, geçici çözümlerin seni yormuş olabileceğini hatırlatıyor. Ama bu yorgunluk bir ceza değil, bir hazırlıktı. Çünkü kalıcı olan geçici deneyimlerden sonra gelir. Bu mesaj hiçbir şey yapmadan olacak demiyor. Ama boşuna çabalamıyorsun diyor. Melekler 2026'da ev sahibi olma enerjisinin sadece maddi değil, zihinsel ve ruhsal olarak da şekillendiğini vurguluyor. Önce içte buna layığım hissi oluşur. Sonra şartlar yavaş yavaş hizalanır. Belki şu an bu ihtimal sana uzak görünüyor olabilir. Şartlar, rakamlar ya da koşullar zihnini zorlayabilir. Ama melekler bugünden bakarak 2026'yı ölçmemeni söylüyor. Çünkü ilahi düzende imkanlar niyet netleştiğinde genişler. Bugün mümkün görünmeyen şeyler doğru zaman geldiğinde doğal hale gelir. Bu mesaj aynı zamanda bir güven mesajıdır. Hayatında dağınık kalan bazı alanların toparlanacağına, daha kalıcı bir düzene geçileceğine işaret eder. Melekler bu düzenin sadece evle sınırlı olmadığını söylüyor. Ev bu düzenin sembolüdür. Asıl olan içsel olarak yerimi buldum diyebilmen. Eğer son zamanlarda ev, yuva, düzen ya da kalıcılıkla ilgili düşünceler sıklaştıysa bu da boşuna değildir. Melekler bu düşüncelerin 2026'ya uzanan bir yolun işaretleri olduğunu fısıldıyor. Yol bugünden başlar ama meyvesini zamanı gelince verir. Şimdi derin bir nefes al. Bu mesaj seni zorlamak için gelmedi. Sadece içini rahatlatmak için geldi. Çünkü bazen bilmek yapmaktan daha güçlüdür. Meleklerin mesajı şudur. 2026'da ev sahibi olma enerjisi senin alanında aktif. Ve sen bu fikre alıştıkça hayat seni buna uygun adımlarla buluşturmaya başlayacak. 1. Bölüm. Ev sahibi olmakla ilgili mesajlar genelde sadece maddi bir hedef gibi algılanır. Oysa melekler bu mesajın çok daha derin bir anlam taşıdığını hatırlatıyor. 2026'da ev sahibi olma enerjisi önce içsel bir yerleşmeyle başlar. İnsan kendini savruluyormuş gibi hissettiği bir dönemden çıkar ve hayatında daha net sınırlar, daha sağlam kararlar oluşur. Bu içsel netlik oluşmadan dış dünyada kalıcı bir adım atılmaz. Bu bölümde gelen ilahi mesaj hazır olma haliyle ilgilidir. Ev sahibi olmak sadece para biriktirmekle ya da uygun bir fırsat yakalamakla olmaz. İnsan buna ruhsal olarak da hazırlanır. Melekler son dönemde yaşanan gecikmelerin, beklenmedik masrafların ya da planların değişmesinin seni engellemek için değil, daha doğru bir zamana yönlendirmek için yaşandığını söylüyor. Çünkü kalıcı olan şeyler aceleyle değil, doğru hizalanmayla gelir. Bu süreçte bazı önceliklerin değiştiğini fark edebilirsin. Eskiden önemli görünen şeyler artık aynı ağırlığı taşımayabilir. Daha sade, daha güvenli ve daha uzun vadeli düşünceler öne çıkabilir. Melekler bu zihinsel değişimin 2026'daki somut adımın temelini oluşturduğunu vurguluyor. İnsan neye odaklanırsa hayat da oraya doğru şekillenmeye başlar. Bu bölümde özellikle dikkat çekilen bir diğer nokta, yerleşme isteğinin güçlenmesidir. Bu sadece fiziksel bir mekan isteği değildir. Bu, hayatında kök salma ihtiyacıdır. Melekler, bu isteğin sonradan oluşmadığını, uzun süredir içte büyüdüğünü söylüyor. Şimdi daha görünür hale gelmesi, zamanın yaklaştığının işaretidir. Evle ilgili düşünceler bazen umut, bazen de kaygı yaratabilir. Melekler, kaygının bu sürecin doğal bir parçası olduğunu ama yönlendirici olmaması gerektiğini hatırlatıyor. Çünkü korkuyla kurulan hayaller insanı daraltır. Güvenle kurulan hayaller ise alan açar. 2026'ya dair bu mesaj, güven tarafını beslemek için geliyor. Bu süreçte küçük ama anlamlı adımlar atılabilir. Bir plan yapmak, seçenekleri araştırmak, hatta sadece zihninde bu benim için mümkün demek bile önemlidir. Melekler, bu küçük adımların ilahi düzende büyük karşılıklar oluşturduğunu söylüyor. Çünkü niyet netleştiğinde şartlar da yavaş yavaş hizalanır. Bu bölümün ilahi mesajı şudur. 2026'da ev sahibi olma ihtimali, bugünden atılan içsel adımlarla güçlenir. Ve sen bu fikri kalbinde normalleştirdikçe, hayat seni buna uygun yollarla buluşturmaya başlar. İkinci bölüm, ev sahibi olma mesajı ilerledikçe, melekler bu sürecin sadece tek bir anda gerçekleşmeyeceğini hatırlatıyor. 2026'ya giden yol, küçük ama bilinçli adımlarla örülür. İnsan bazen büyük bir fırsat bekler, tek bir kapının açılmasını ister. Oysa ilahi düzende ev sahibi olmak gibi kalıcı adımlar zincirleme şekilde ilerler. Bugün atılan küçük bir karar, yarın doğru bir tanışmaya, o tanışma doğru bir bilgiye, bilgi ise doğru zamana taşır. Bu bölümde gelen ilahi mesaj, sabitlenme enerjisiyle ilgilidir. Son zamanlarda hayatında daha fazla düzen kurma isteği oluşmuş olabilir. Harcamalara bakışın değişmiş, geleceği daha ciddi düşünmeye başlamış olabilirsin.
Melekler bu değişimin tesadüf olmadığını söylüyor. Çünkü insan ev sahibi olmadan önce zihinsel olarak geçici moddan çıkar. Bu çıkış 2026'ya giden sürecin en önemli eşiklerinden biridir. Bu süreçte bazı kapıların kapanması da mümkündür. Melekler bunun seni geriye götürdüğünü düşündürmemesini istiyor. Çünkü ev sahibi olma enerjisi aktive olduğunda hayat geçici çözümleri yavaş yavaş devreden çıkarır. Kısa vadeli planlar, geçici düzenler ya da seni oyalayan seçenekler önemini kaybeder. Bu bir kayıp değil, netleşmedir. Bu bölümde özellikle dikkat çekilen bir diğer konu zaman algısının değişmesidir. İnsan artık hemen istemek yerine doğruyu ister. Melekler bu olgunlaşmanın maddi kararları da daha sağlam hale getirdiğini söylüyor. Aceleyle alınan evler değil, içine huzurla girilen evler kalıcı olur. 2026 vurgusu da bu yüzdendir. Çünkü zaman senin lehine çalışmaktadır. Evle ilgili düşünceler zaman zaman uzak bir hayal gibi görünebilir. Ama melekler, bugün uzak görünen şeylerin 2 yıl sonra çok doğal hale geleceğini hatırlatıyor. İlahi düzen insanı adım adım hazırlar. Bir anda değil. Çünkü büyük adımlar sağlam zemin ister. Bu bölümün ilahi mesajı şudur. 2026'da ev sahibi olma süreci, bugün başlayan bir hizalanmanın sonucudur. Sen fark etmesen bile hayat seni yavaş yavaş bu noktaya doğru taşımaktadır. 3. bölüm, ev sahibi olma yolunda ilerlerken, melekler bu sürecin duygusal tarafına özellikle dikkat çekiyor. Çünkü bir ev sadece satın alınan bir yer değildir. Bir ev insanın kendini güvende hissettiği, kontrolün kendisinde olduğunu bildiği bir alandır. Melekler son dönemde yaşanan duygusal dalgalanmaların aslında bu güven ihtiyacını daha görünür hale getirdiğini söylüyor. Bu dalgalanmalar seni zayıflatmak için değil, neye ihtiyaç duyduğunu netleştirmek için yaşandı. Bu bölümde gelen ilahi mesaj, korkularla yüzleşme halidir. Ev sahibi olma fikri bazen ya yetmezse, ya altından kalkamazsam, ya yanlış karar verirsem gibi düşünceler doğurabilir. Melekler, bu düşüncelerin sürecin doğal bir parçası olduğunu hatırlatıyor. Çünkü kalıcı adımlar atmadan önce zihin kontrolü kaybetmemek ister. Ama bu korkuların seni durdurmasına izin vermek yerine onları doğru planlara dönüştürmek gerekir. Bu süreçte bazı kişilerden gelen sözler ya da çevresel etkiler de kafanı karıştırabilir. Melekler, başkalarının deneyimlerinin senin yolunu belirlemek zorunda olmadığını vurguluyor. Herkesin şartları, zamanı ve imtihanı farklıdır. 2026 mesajı, başkalarının zaman çizelgesine göre değil, senin yoluna göre şekilleniyor. Bu yüzden kıyas bu sürecin en büyük düşmanıdır. Bu bölümde özellikle dikkat çekilen bir diğer nokta içsel sahiplenme duygusudur. İnsan ev sahibi olmadan önce burası benim hissini iç dünyasında yaşamaya başlar. Melekler bu hissin yavaş yavaş yerleştiğini söylüyor. Daha fazla düzen kurma isteği, eşyaları daha bilinçli seçme düşüncesi ya da ilerisi için yapılan planlar bunun işaretleridir. Bunlar küçük gibi görünse de büyük bir dönüşümün parçalarıdır. Melekler ayrıca bu süreçte sabit bir duruş kazanmanın önemini vurguluyor. Hayatında başka alanlarda da daha kararlı, daha net olduğun fark edilebilir. Bu kararlılık sadece evle ilgili değildir. Bu, hayatımın sorumluluğunu alıyorum deme halidir. Ev sahibi olma enerjisi tam olarak bu sorumluluk bilinciyle uyum içindedir. Bu bölümün ilahi mesajı şudur. 2026'da ev sahibi olma yolunda korkular engel değil, doğru adımlar için işaret olacaktır. Sen bu işaretleri bastırmadan bilinçle ele aldığında yolun daha net ve daha sağlam hale gelecektir. 4. bölüm. Ev sahibi olma yolculuğunda melekler, bu sürecin sadece almak değil, aynı zamanda hazırlanmak olduğunu hatırlatıyor. 2026'ya doğru ilerlerken hayatında bazı alanların sadeleştiğini fark edebilirsin. Gereksiz harcamalar, dağınık planlar ya da seni yoran geçici çözümler yavaş yavaş anlamını yitirir. Bu sadeleşme bir kısıtlama değildir. Aksine daha büyük ve kalıcı bir şeye yer açma halidir. Bu bölümde gelen ilahi mesaj disiplinle ilgilidir ama sert bir disiplin değil. Melekler bu dönemde daha bilinçli kararlar almanın önemine dikkat çekiyor. Nerede durduğunu, neye evet dediğini ve neyi artık istemediğini daha net fark edebilirsin. Bu netlik, ev sahibi olma enerjisinin sessiz ama güçlü bir göstergesidir. Çünkü kalıcı bir adım atmadan önce insan, hayatını dağınık halden toplu hale getirir. Bu süreçte zaman zaman acaba doğru mu düşünüyorum hissi gelebilir. Melekler, bu sorgulamanın seni geri çekmek için değil, daha sağlam bir zemin kurman için ortaya çıktığını söylüyor. Her büyük karar öncesi zihin kontrol etmek ister. Ama bu kontrol korkuyla değil farkındalıkla yapıldığında destekleyici olur. 2026'ya uzanan yol da tam olarak böyle ilerler. Bu bölümde özellikle dikkat çekilen bir diğer konu, sabitlik ihtiyacının artmasıdır. Daha az risk, daha çok güven arayışı ortaya çıkabilir. Melekler bunun cesaretsizlik olmadığını vurguluyor. Bu artık hayatında kalıcı olanı seçme bilincidir. Ev sahibi olmak bu bilincin fiziksel karşılığıdır. Önce içte yerleşir, sonra dışta. Melekler ayrıca bu dönemde doğru bilgiyle buluşmanın önemini hatırlatıyor. Evle ilgili duyulan, okunan ya da konuşulan bazı şeyler ilgini daha fazla çekebilir. Bunlar rastgele değildir. İlahi düzen, insanı hazırlandığı şeye doğru bilgiyle yönlendirir. Sen fark etmeden yol haritan oluşmaya başlamaktadır. Bu bölümün ilahi mesajı şudur. 2026'da ev sahibi olma süreci, bugün hayatında kurduğun düzenle güçlenir. Sen içsel ve zihinsel olarak sadeleştikçe, hayat sana daha sağlam ve kalıcı bir kapı açmaya hazırlanır. 5. bölüm. Ev sahibi olma enerjisi güçlendikçe, melekler bu sürecin maddi olduğu kadar, duygusal bir güvenle de ilgili olduğunu hatırlatıyor. İnsan bazen param yeter mi sorusuna takılır ama asıl belirleyici olan kendimi buna hazır hissediyor muyum sorusudur. Melekler son dönemde içsel olarak daha güçlü, daha kararlı ve daha ayakta hissetmeye başlamanın bu mesajla doğrudan bağlantılı olduğunu söylüyor. Çünkü ev sahibi olmak, ayaklarının yere daha sağlam basmasıyla başlar. Bu bölümde gelen ilahi mesaj özgüvenle ilgilidir. Artık hayatında bazı şeyleri başkalarına bırakmak istemediğini fark edebilirsin. Daha fazla kontrol, daha fazla netlik ve daha fazla sahiplenme isteği ortaya çıkabilir. Melekler bu isteğin bencillik değil, olgunluk olduğunu vurguluyor. Kendi alanını kurma arzusu, ruhsal olarak büyümenin doğal bir sonucudur. Bu süreçte küçük maddi düzenlemeler gündeme gelebilir. Daha planlı hareket etme, gereksiz masrafları fark etme ya da uzun vadeli düşünmeye başlama gibi. Melekler bu davranışların tesadüf olmadığını söylüyor. Çünkü İnsan ev sahibi olmadan önce para ile kurduğu ilişkiyi de dönüştürür. Parayı korkuyla değil, dengeyle yönetmeyi öğrenir. Bu denge 2026'da atılacak büyük adımın temelidir. Bu bölümde özellikle dikkat çekilen bir diğer nokta, sabrın anlam değiştirmesidir. Artık sabır beklemek değil, hazırlanmaktır. Melekler henüz olmadı. Düşüncesinin yerini yavaş yavaş oluyor, hissinin aldığını söylüyor. Bu hissin oluşması çok önemlidir. Çünkü ilahi düzende önce his yerleşir, sonra gerçeklik. Evle ilgili hayaller daha somut hale gelebilir. Nerede olsun, nasıl olsun, nasıl hissettirsin gibi düşünceler netleşmeye başlayabilir. Melekler bu hayallerin sadece hayal olmadığını, bir planın sessizce şekillendiğini söylüyor. İnsan ne istediğini netleştirdiğinde hayat da o netliğe cevap verir. Bu bölümün ilahi mesajı şudur. 2026'da ev sahibi olma yolunda sen artık ister miyim noktasında değilsin, hazırım noktasına doğru ilerliyorsun. Ve bu ilerleyiş hayatın seni ciddiye almaya başladığının en güçlü işaretidir. 6. Bölüm. Ev sahibi olma süreci ilerledikçe melekler bu yolculuğun tek başına yürünmediğini hatırlatıyor. İlahi düzende bazı adımlar insanın kendi çabasıyla, bazı adımlar ise doğru zamanda gelen desteklerle tamamlanır. 2026'ya yaklaşırken hayatına beklemediğin ama tam ihtiyacın olan destekler girebilir. Bu bir insan, bir bilgi, bir fırsat ya da şartları değiştiren küçük bir gelişme olabilir. Melekler bu desteklerin tesadüf değil, hizalanmanın sonucu olduğunu söylüyor. Bu bölümde gelen ilahi mesaj, yardım kabul etmeyle ilgilidir. İnsan bazen her şeyi kendim yapmalıyım düşüncesiyle yükü ağırlaştırır. Melekler bu süreçte destek almanın zayıflık değil, bilgelik olduğunu vurguluyor. Ev sahibi olmak sadece bireysel güçle değil, doğru bağlantılarla da gerçekleşir. Sen içten içe bu yardıma açık hale geldikçe hayat da sana kapılar açar. Bu süreçte güven duygusu daha da derinleşebilir. Artık ya olmazsa sorusu eskisi kadar güçlü olmayabilir. Melekler bu güvenin boş bir iyimserlik olmadığını söylüyor. Bu, yolun şekillenmeye başladığını hissetmenin verdiği sakinliktir. Çünkü ilahi düzen insanı karanlıkta bırakmaz. Adım atılacak zemin oluşmadan çağrı gelmez. Bu bölümde özellikle dikkat çekilen bir diğer nokta, doğru zamanla karşılaşma halidir. Bazı konuşmalar, bazı haberler ya da bazı teklifler kulağına daha anlamlı gelmeye başlayabilir. Melekler bu farkındalığın çok önemli olduğunu vurguluyor. Çünkü ev sahibi olma yolunda doğru bilgiyle doğru anda karşılaşmak büyük bir ivme yaratır. Sen hazır oldukça bu karşılaşmalar da hızlanır. Bu süreçte geçmişte zor görünen şeyler daha yapılabilir hale gelebilir. Melekler bunun senin değişmenle ilgili olduğunu söylüyor. Şartlar aynı gibi görünse bile bakış açın ve duruşun değişmiştir. Bu değişim dış dünyada da karşılık bulur. Çünkü ilahi düzen içteki değişimi dışta destekler. Bu bölümün ilahi mesajı şudur. 2026'da ev sahibi olma yolunda yalnız değilsin. Sen hazır oldukça destekler görünür hale gelir ve bu destekler yolunu sandığından daha güvenli ve daha net bir şekilde açar. 7. bölüm, ev sahibi olma yolunda ilerlerken melekler, bu sürecin artık soyut bir niyet olmaktan çıkıp yavaş yavaş somutlaşmaya başladığını hatırlatıyor. 2026 yaklaştıkça hayatında tesadüf gibi görünen ama aslında yön gösterici olan detaylar artabilir. Ev ilanlarıyla daha sık karşılaşmak, başkalarının ev alma hikayelerini duymak ya da bu konunun sohbetlerde daha çok yer alması boşuna değildir. Melekler, zihninin ve alanının bu fikre alıştırıldığını söylüyor. Bu bölümde gelen ilahi mesaj, zihinsel uyumla ilgilidir. İnsan bir şeyi gerçekleştirmeden önce onu zihninde normalleştirir. Ev sahibi olmak da böyledir. Önceden bana uzak gibi gelen bir düşünce artık olabilir noktasına geliyorsa bu büyük bir eşiktir. Melekler bu eşiğin geçildiğini vurguluyor. Çünkü ilahi düzende olabilir denilen şeyler zamanla oluyor haline gelir. Bu süreçte karar alma becerinin güçlendiğini fark edebilirsin. Eskiden kararsız kaldığın konularda artık daha net olabilirsin. Melekler bu netliğin sadece evle ilgili olmadığını söylüyor. Bu, hayatının genelinde daha sahiplenici bir duruş geliştirdiğinin işaretidir. Kendi hayatının direksiyonuna geçmek, ev sahibi olma enerjisiyle doğrudan bağlantılıdır. Bu bölümde özellikle dikkat çekilen bir diğer nokta, sabit bir gelecek fikrinin içte yerleşmesidir. İnsan artık yarın ne olacak kaygısından çok nasıl bir düzen kuruyorum sorusunu sormaya başlar. Melekler bu zihinsel geçişin çok kıymetli olduğunu söylüyor. Çünkü ev sahibi olmak, geleceğe güvenle bakabilen bir ruh haliyle mümkün olur. Bu süreçte bazı fedakarlıklar daha anlamlı gelmeye başlayabilir. Kısa vadeli keyiflerden vazgeçmek, uzun vadeli güven için daha kabul edilebilir hale gelir. Melekler bunun bir eksilme değil, bilinçli bir seçim olduğunu vurguluyor. Çünkü kalıcı olan, geçici olanın yerine geçer. Bu bölümün ilahi mesajı şudur: 2026'da ev sahibi olma süreci artık sadece bir dilek değil, zihinsel ve ruhsal olarak kabul edilmiş bir gerçekliğe dönüşüyor. Sen bu gerçeği iç dünyanda ne kadar net tutarsan, hayat da seni o kadar net adımlarla oraya doğru götürür. 8. bölüm, ev sahibi olma yolculuğunda bu noktaya gelindiğinde, Melekler artık içsel direncin büyük ölçüde çözüldüğünü söylüyor. İnsan eskiden zor, imkansız ya da bana göre değil dediği şeylere artık aynı sertlikle bakmaz. Bu yumuşama bir vazgeçiş değildir. Aksine gerçeği olduğu gibi kabul etmeye başlamaktır. 2026 mesajının güçlenmesinin nedeni de budur. Çünkü ilahi düzende ancak direnç azaldığında kapılar netleşir. Bu bölümde gelen ilahi mesaj kabullenişle ilgilidir. Kabulleniş burada pasiflik anlamına gelmez. Olursa olur demek değildir. Kabulleniş, bunun benim yolumda yeri var diyebilmektir. Melekler bu cümlenin içte sessizce kurulmasının sürecin en önemli dönüm noktalarından biri olduğunu vurguluyor. Çünkü insan bir şeyi kaderine yerleştirdiğinde hayat onu oraya taşımaya başlar. Bu süreçte kontrol ihtiyacının azaldığını fark edebilirsin. Her ayrıntıyı önceden bilme isteği, her ihtimali hesaplama çabası yavaş yavaş geri çekilir. Melekler bunun tehlikeli bir boş vermişlik olmadığını söylüyor. Bu güvenin derinleşmesidir. Çünkü artık yolun varlığına inanıyorsun. Yolun nasıl olacağını bilmek zorunda değilsin. Bu bölümde özellikle dikkat çekilen bir diğer nokta içsel sakinliktir. Ev sahibi olma fikri artık seni germiyor olabilir. Aksine hafif bir huzur hissi eşlik edebilir. Melekler bu huzurun çok kıymetli olduğunu söylüyor. Çünkü yanlış hedefler insanı heyecanlandırır ama huzur vermez. Doğru hedefler ise içte sakin bir genişleme yaratır. Bu süreçte bazı konuların kendiliğinden çözüldüğünü fark edebilirsin. Eskiden problem gibi duran meseleler artık aynı ağırlığı taşımayabilir. Melekler, bunun senin güçlenmenle ilgili olduğunu söylüyor. Çünkü insan içsel olarak sağlamlaştıkça dış dünyadaki engeller ya küçülür ya da anlamını kaybeder. Bu bölümün ilahi mesajı şudur. 2026'da ev sahibi olma yolunda artık savaşmıyorsun, uyumlanıyorsun ve ilahi düzen uyumlanan bir ruhu yarı yolda bırakmaz. Sen bu sakinliği korudukça yolun daha net, adımların daha güvenli hale gelecektir. 9. Bölüm. Ev sahibi olma yolculuğunda bu aşamaya gelindiğinde, melekler artık niyetle gerçeklik arasındaki mesafenin kısaldığını söylüyor. Eskiden sadece bir düşünce olan şey, şimdi hayatın içinde daha somut işaretlerle kendini göstermeye başlar. İnsan bunu bazen bir konuşmada, bazen beklenmedik bir fikirde, bazen de içten gelen artık yaklaştım hissinde fark eder. Bu his boşuna değildir. Çünkü ilahi düzende mesafe kısaldığında işaretler çoğalır. Bu bölümde gelen ilahi mesaj, sorumluluk bilincinin güçlenmesiyle ilgilidir. Ev sahibi olmak, hayatın direksiyonunu daha net bir şekilde eline almak demektir. Melekler, son dönemde bazı kararları daha hızlı ve daha kararlı alabilmenin bu sürecin bir parçası olduğunu vurguluyor. İnsan artık bakarız demek yerine bunu netleştireyim demeye başlar. Bu değişim, 2026'daki somut adımın içsel provasını oluşturur. Bu süreçte gelecekle ilgili düşünceler korku üretmekten çok plan üretmeye başlayabilir. Melekler bunun çok önemli bir eşik olduğunu söylüyor.
Çünkü korku zihni kilitler, plan ise yolu açar. Ev sahibi olma enerjisi aktive olduğunda, zihin hayatta kalma modundan çıkıp inşa etme moduna geçer. Senin yaşadığın bu geçiş, ilahi düzen tarafından desteklenmektedir. Bu bölümde özellikle dikkat çekilen bir diğer nokta, sabit bir kararın içte sessizce oluşmasıdır. İnsan bunu yüksek sesle ilan etmez. Ama içinde ben bu yolu yürüyorum hissi yerleşir. Melekler bu hissin geri dönüşü olmayan bir netlik olduğunu söylüyor. Çünkü insan bir kez içsel olarak karar verdiğinde, hayat onu sürekli aynı noktaya geri çağırmaz. Bu süreçte başkalarının fikirleri eskisi kadar yönlendirici olmayabilir. Melekler bunun kopuş değil, olgunlaşma olduğunu vurguluyor. Kendi yoluna güvenen bir ruh, dış sesleri tamamen susturmaz ama onlara göre yön değiştirmez. Bu duruş, ev sahibi olma gibi büyük ve kalıcı bir adım için gereklidir. Bu bölümün ilahi mesajı şudur. 2026'da ev sahibi olma yolunda artık sadece hayal kurmuyorsun. İçsel olarak hazırlanmış, kararını netleştirmiş ve bu kararı hayatına yansıtmaya başlamış durumdasın. Ve bu netlik, ilahi düzenin en hızlı karşılık verdiği hallerden biridir. 10. Bölüm. Bu yolculuğun bu noktasında melekler, artık enerjinin netleştiğini ve sürecin geri dönüşsüz bir çizgiye girdiğini söylüyor. Ev sahibi olma fikri artık zihninde dolaşan bir ihtimal değil. Sessiz ama kararlı bir gerçeklik gibi duruyor. İnsan bu aşamada artık olur mu diye sormaz. İçten içe nasıl olacak sorusu belirir. Bu değişim çok önemlidir. Çünkü ilahi düzende soru değiştiğinde cevaplar da hızlanır. Bu bölümde gelen ilahi mesaj güvenle ilerleme halidir. Artık her adımı teyit ettirme ihtiyacı azalır. İnsan kendi kararına daha çok yaslanır. Melekler bu duruşun maddi dünyada da karşılık bulacağını söylüyor. Çünkü ev sahibi olmak sadece dış koşulların değil, içsel sağlamlığın da bir sonucudur. Sen bu sağlamlığı kurdukça hayat seni yarı yolda bırakmaz. Bu süreçte beklenmedik ama yerli yerinde gelişmeler yaşanabilir. Melekler bu gelişmelerin bazen küçük, bazen büyük olabileceğini söylüyor. Ama hepsinin ortak noktası şudur: seni korkutmazlar. Aksine içini rahatlatırlar. Çünkü doğru yönde gelen adımlar gerginlik değil sakinlik taşır. Eğer bir fikir, bir konuşma ya da bir ihtimal seni içten içe rahatlatıyorsa bu yolun doğruluğuna işarettir. Bu bölümde özellikle dikkat çekilen bir diğer nokta zamanla kurulan barıştır. İnsan artık keşke daha önce demek yerine şimdi tam zamanı hissini taşır. Melekler bu hissin ilahi zamanlamayla uyumlandığını vurguluyor. Çünkü erken gelen şey yük olur, geç gelen şey yorar. Ama zamanında gelen şey insanın hayatına yerleşir. Bu aşamada ev sahibi olmak sadece bir hedef değil, bir sonuçtur. Melekler bunun çok önemli olduğunu söylüyor. Çünkü hedefler kovalanır, sonuçlar ise çekilir. Sen artık kovalamıyorsun. Hazır bir şekilde yolunda duruyorsun. Bu duruş ilahi düzenin en güçlü çalıştığı noktadır. Bu bölümün ilahi mesajı şudur. 2026'da ev sahibi olma yolunda artık son Hizalanma aşamasındasın. İçsel kararın, zihinsel netliğin ve duygusal sakinliğin aynı çizgide buluştu. Bundan sonrası adımların doğru zamanda doğru şekilde önüne gelmesidir. Ve sen bu adımları tanıyacak kadar farkındasın. Sonluk, bu mesaj bir hayal satmak için gelmedi. Umut dağıtmak ya da beklenti şişirmek için de gelmedi. Meleklerin mesajı nettir ve sakindir. 2026'da ev sahibi olma enerjisi senin hayatında artık aktif bir çizgiye girmiştir. Bu, bir gün olur düşüncesinden çok daha ötededir. Bu, adım adım şekillenen bir yolun varlığıdır. Bu yol seni acele ettirmiyor, baskı kurmuyor, kıyas yapmaya zorlamıyor. Çünkü ilahi düzen kalıcı olanı sessizce inşa eder. Sen bugüne kadar yaşadıklarınla sadece yorulmadın, aynı zamanda hazırlandın. Ve hazırlık tamamlandığında şartlar da yavaş yavaş yerini bulur. Artık bilmen gereken tek şey şudur. Bu süreçte yalnız değilsin. Gördüğün her küçük işaret, duyduğun her anlamlı cümle, içinden gelen her sakin güven duygusu bu yolun parçasıdır. Melekler, sen adımlarını netleştirdikçe hayatın da sana netleşeceğini hatırlatıyor. Bu bir bitiş değil. Bu kök salmaya hazırlanan bir başlangıçtır. Ev sadece bir yapı değildir. Ev, ben buradayım deme halidir. Ve sen bu hale içten içe zaten geçtin. 2026 senin için sadece bir yıl değil, yerleşmenin, güvenin ve kalıcılığın somutlaştığı bir eşiktir.